Meme estetiği yaptırmadan önce bu 5 soruyu lütfen cevaplayın. Bu kararı kendim için mi yoksa başkası için mi alıyorum? Benim bir hastam memebüyütme ameliyatını erkek arkadaşının talebiyle gerçekleştirdi ve erkek arkadaşından ayrıldıktan sonra da protezini çıkarttırdı. Bu nedenle benim size önerim öncelikle bu ameliyatı kendiniz için olmanızdır. Göğüslerinizde sizi rahatsız eden durum görünümü mü, hisleriniz mi yoksa özgüven probleminiz mi? İstediğiniz değişim göğsünüze uygun, vücudunuza uygun bir görünüm ve doğal bir görünüm elde edilebilecek mi? Ameliyat sonrasında yaşayacağınız ağrı ve iyileşme süreçlerine hazır mısınız? 10 yıl sonra bu işlemi yaptırdığınıza iyi ki yaptırmışım diyebilecek bir düşünceye sahip misiniz? Bütün bu söylediklerimi dikkate alıp değerlendirip ondan sonra ameliyata karar vermenizi özellikle öneriyorum.